Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkürler. Ünal Baysal. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Hoş geldiniz siz de. Zahmet etmişsiniz. Sağ olun. Sağ olun. Merhaba. Merhaba başkanım. Ahmet Başkanım. Sağ olun. Merhaba. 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 Ne haber? Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Ne haber yakışıklı? Sen nereden geldin bize?
Ben AK Parti Gençlik Kolları'ndan geldim.
Hoş geldin. Ama çok sıkı geliyor çalışıyormuşsun, öyle diyorlar.
Evet.
Şimdi dün Muhammed'e takmıştık Ankara'da rozeti. Burada da senin isim neydi?
Egemen.
Egemen'e bir genel başkan rozeti takalım. AK Parti Gençlik Kolları'ndan C H P'ye katılmış. Hayırlı uğurlu. Hayırlı uğurlu. Diyor ki kendim düşündüm, doğru yolu buldum, kendim geldim diyor.
Bu, bu teşkilatta hepimiz Atatürk'ün yolundan gitmeye hazır mıyız?
Evet, hazır. Hadi bakalım. Berna Baba Ocağı'nda sabahleyin gelip çayı koyan Berna yani, değil mi?
Ağrımızı çekiyor. Üç seçim atlattık.
Kurultayda, kurultayda ilk sizden bahsederek başlamıştım konuşmama. Berna'nın çayını içmeye geldik.
Bunu e, çırak ve stajyerler adına Trakya Şubemizde
Aa. Tamam. Sıt, çıraklık ve staj mağduru.
sizi seçimlerde baş, başarılarınızdan ötürü tebrik ederim.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Ve bütün platformlarda bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Her zaman devam edeceğiz desteklemeye de.
Biz de sizin arkanızda her zaman e, Candan Hanım başkanımızla beraber her zaman dimdik arkanızda durmaya devam edeceğiz.
Bir miting yaparız bakalım. Önümüzdeki günlerde bir sesinizi duyurmak için bir büyük miting yaparız.
İnşallah her zaman her yerde.
Sağ ol, teşekkürler. Selamlar bütün arkadaşlar. Siz yaptınız herhalde.
Evet başkanım, el emeği.
Bu Türkiye İttifakı olmuş.
Evet, Türkiye İttifakı'nın haritası gibi oldu.
Türkiye'nin üzerine ay yıldızlı, evet.
Evet.
Buradayız efendim.
Bugün sizleri ilçe binamızda ağırlamaktan çok mutluyuz. Bizler Çorlu İlçe Örgütü olarak her dönem Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet olan, kurucu genel başkanımız, daimi genel başkanımıza emanet olan Cumhuriyet'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne her dönem Çorlu'da sahip çıkan bir örgütüz. Ve böyle çalışmaya devam edeceğiz. otuz bir Mart yerel seçimlerinde ülke genelinde genelde edindiğimiz başarıyla yetinmeyip ilk genel seçimlerde inşallah hep beraber bize genel merkezimizin verdiği görev ve sorumlulukları yerine getirerek, çok çalışarak hep beraber genel başkanım iktidar olacağız. Buna şüpheniz olmasın, biz buna eminiz. Size tekrardan hoş geldiniz diyerek saygılar sunuyorum Genel Başkanım.
Çok çok teşekkür ederim. Berna Hanım çayı getiriyor herhalde, gördüm. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu kurultayda açılış konuşmamda söylemiştim. Ben genel başkan olarak bir ilde, bir ilçede bir çalışma yapıyorsam ilçe başkanının bir çayını içmeden çalışmaya başlamak ya da bir kahvesini, bir yorgunluk kahvesini içmeden ilçeden ayrılmayacağım diye. Çok özel istisnai acele durumlar, Berna bir dur. Çok özel acele durumlar, istisnai durumlar dışında buna dikkat ediyorum. Bu Çorlu'ya tabii tren kazası, faciası davalarından dolayı son birkaç ay içinde ikinci, siyaseten de üçüncü kez gelişim. Kurultayda demiştim, sabahleyin dokuz yüz yetmiş üç ilçemiz var bizim. Erkenden kalktı birisi, gitti partiyi açtı, çayı koydu, televizyonu açtı. Birazdan bizimkiler gelir demiş. Gelir diyerek beklemeye başladı demiştim. Onun Çorlu'daki adı da Berna.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Bahsettiğim o çay da bu çay arkadaşlar. Bu parti, bu parti iktidarda kırk yedi yıldır birinci parti değil, ağız tadıyla elli yıldır iktidar değil bu parti. Ama bu parti nasıl ayakta duruyor? Tayin isteyene tayin yapamıyoruz. Terfi isteyene terfi yapamıyoruz. Zaten istemezler, kimseye ihale mihale dağıtmıyoruz, rant dağıtmıyoruz. Ama bu parti dimdik kırk yedi yıl inat etti, bekledi ve diyoruz ya baba evi, o baba evinin çayı kaynamaktadır, demlidir, çorbası kaynamaktadır, bacası tütmektedir. İşte o bacayı tüttürenler burada ilçe yönetimimiz, ilçe başkanımız, üyelerimiz, önceden bu görevi yapanlar ve bu partinin emekçileri. Ben Berna'nın şahsında bu baba evine bugüne kadar sahip çıkıp bugünlere getirenlere teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Size sağlık. Hepinizin emeğine sağlık.
Başkanım ben de çekineceğim. Çok teşekkür ederim. Gel, gel bu taraftan.